Kadınlar tarihin görünmeyenleridir. Göründüklerinde ise ya birinin kızı ya da eşi, sevgilisi, metresi olarak ağır soslu bir hikayeyle dalavera, entrika ve çeşitli yılanlarla ana tarihe eklenirler. Oysa sadece birkaç soylu kadın, sanrılar gören azize ya da dehalar değildir dünyayı değiştiren kadınlar. Erkeklerin yazdığı ve okuttuğu tarihte görünmeyen milyonlarca kadın vardır. Ve aslında şimdi onlar fısıldamaya başladı. Bize tarihi farklı bir şekilde okuyabileceğimizi gösteren bu kadınlardır. Amazonlardan bahsetmeyeceğim, hayır. Kadın egemen toplumlardan başlayalım isterseniz. Bu bile başlı başına bir hatalı cümledir. Çünkü kadınların egemen olduğu toplumlarda kadınlar erkekleri ezmez. Yaşam eşitlikçidir. Bunun tarihte pek çok örneği vardır. Belki de kadının en eşit olduğu toplum toplayıcı avcı toplumlarda oluşmuştur. Antropologlar bu gibi toplumlarda kadınların ne kadar önemli bir rol oynadıkları, erkeklerden daha çok çalışıp kabileyi ayakta tuttukları için, erkeklerle hep el ele kol kola zorlu bir mücadele verdikleri için bu gibi toplumlarda eşitliğin olduğunu gözlemlerler. Sonuçta erkekler kadınlarla birlikte genellikle ayda bir avlanır ve buzdolabı gibi şeylerin olmadığı için et uzun süre saklanamaz. Dolayısıyla başka gıdalara ihtiyaç vardır. Kadınların topladığı ot, bitki, meyve, kök vesaire bunlar insanların yaşayıp yaşamayacağını tayin eder. Ayrıca kadınların yaptığı elbise, sepet, barınak gibi ihtiyaçlar da Homo sapiens'in tüm zorluklara rağmen yaşamış olmasında önemli bir rol oynamıştır. Peki bu eşitlikçi ütopik egzistans ne zaman ve nerede sonlanmıştır? İhtimal yüksek ki Anadolu'da. Çünkü insanlık ilk kez tarım toplumuna Göbekli Tepe'nin yakınlarında, 50 kilometre kadar yakınlarında geçtiğini saptamıştır. Buğdayları toplamak yerine ekip aynı yerde kalmayı başlamış, Neolitik devrimi buralarda gerçekleştirmiştir. Tarım toplumuna geçince kadın eve kapanmıştır. İşlevi sadece çocuk doğurmaya indirgenir. Yasalar yazılır, bu yasalarda kadının adı yoktur. Ya babanın ya da kocasının malıdır. Köle gibi alınıp satılır. Mahkemelerde tanınmaz, eğitim verilmez. Kimi yerlerde kadınlar ayaklanıp haksızlığa uğradıklarını iddia edince sonları acı olur. Roma'daki ilk kadın protestosunu gerçekleştirip adil yasaları talep eden kadınlara karşı pek çok imparator ve şairane konuşmacı seslerini yükseltmiş. Bunlara güç verirseniz sizden daha başarılı olurlar. Siz siz olun, sizi ezerler, sakın böyle bir hata yapmayın gibi bir mantalite ile hayattan silinmişlerdir. Başka bir çağda binlerce kadın cadı diye yakılmış, boğulmuştur. Şu cadılık testinden kısaca bahsetmek istiyorum. Bir kadının cadı olup olmadığını şöyle anlıyorlarmış.
Bir kadının elini kolunu bağlayıp suya atıyorlar. Kadın boğulursa cadı, boğulmazsa cadı değil. Ama tabii ki elleri kolları bağlanıp bir taşa bağlanıp suya atılınca boğuluyor kadın. Dolayısıyla cadı olmadığı belki ortaya çıkıyor ama kadın ölmüş oluyor. Dolayısıyla bu Engizisyon için bir win-win <laughs> durumu. Kadınlar ortadan kalkıyor, malları, mülkleri, sahip oldukları her şey de onların kıskanç komşularına ya da akrabalarına gitmiş oluyor. Dolayısıyla binlerce, yüz binlerce kadın temizlenmiş oluyor tarihten. Kadınlar yine de her kültür ve çağda bir şekilde baskılara ve kısıtlamalara rağmen rüzgara karşı gelerek herkesi şaşırtarak aradan sıyrılmış, erkek egemen imparatorluklarda imparator, yabani denizlerde korsan, kiliselerde erkek hegemonyasına alternatif bir düzen geliştiren rahibe, tarihi farklı bir şekilde okumamızı sağlayan tarihçi olmuşlardır. Tarih onları garnitürleştirmeye denesin, onları Havva gibi suçlayıp ötekileştire dursun. Kadınlar tozlu sayfalardan bize konuşuyor ve bize bir şeyler anlatıyorlar. Bize tarihin hiç de bize anlatıldığı gibi olmadığını söylüyorlar. Bugün kadınlar hala ikinci sınıf, hala erkeklerden daha az maaş alan, hala okutulmayan, pek çok ülkede erkeklerle aynı yasalardan yararlanamayan bir cinsiyet. Bir şeyler değişiyor, bir hareket var ama bunlar bebek adımları. Tarihte bile olmayan var etme, görünmez kadınları gösterme sanatı ise 1960'ların sonunda gerçekleşti. Yani çok yeni. Feminizm ise çoğu kadın tarafından bile antipatiyle karşılanan, korkulan bir kelimeye dönüşmüş vaziyette. Bu çok komik. Google aramasında feminizm yazınca karşınıza ilk çıkan sorular şunlarmış. Feministler erkeklerden neden nefret eder? Feministler neden tıraş olmaz? Kol altlarını niye tıraşlamazlar? Ya da feministler neden bu kadar öfkeli? Şunu söylemekte yarar var. Öfkeli değiliz. Erkeklerden de nefret etmiyoruz. Tıraş konusuna gelince bu kişisel bir tercih. Ama bir şeylerin değişmesi gerektiği aşikar. Bin yıllardır yapılan bir haksızlık var. Kızlar hala çocuktan sayılmıyor pek çok toplumda. Çin'de çok yakın bir tarihe kadar tek çocuk yasası olduğu için milyonlarca kız bebek öldürülüyordu. Hindistan'da 70'lerde dahi satiler kocaları öldüğünde onlarla birlikte canlı canlı yakılıyordu. Oy verme ve temsil hakkı ise ne kadar geç geldiğini bilen bilir. Medeniyet timsali bir ülke olan İsviçre'de bile bu haklar 1970'lerde verilmiştir. Bu arada verilmiş derken muktedir, buyurun hanımlar siz de işte oy verebilirsiniz ya da siyasete girebilirsiniz diye buyurmamışlardır. Pek çok kadının kan, gözyaşı ve teri sayesinde bu haklar kazanılmıştır. Bizim ülkemizde biliyorsunuz ki 1932-33'te bu hak verilmiş ve pek çok Avrupa ülkesinden ve Batı ülkesinden önce tanınmıştır. Ama burada Nezihe Muhittin gibi muhteşem kadınların rolünü de altını çizmek gerekir. Evet, Atatürk çok büyük bir vizyonerdi ve kadınlara çok önemli haklarını verdi. Kadın ve erkeğin birlikte yürümesi gerektiğini, bir toplumda bir cinsiyet geri kalırsa o toplumun ilerleyemeyeceğine inandı ve söyledi. Ama o dönemde Siyasete bakarsanız, parlamento konuşmasına bakarsanız pek çok milletvekili bunu çok büyük bir hiddetle karşı çıkıyor. Kadınlar eşit değil bizle deyip 4 kadın için yasa çıkarmaya çalışıyor. Hatta birisi frengiyle ilgili bütün kadınların evlenmeden önce çırılçıplak soyulup denetlenmesi gerektiğini savunuyordu. Dolayısıyla hiç de kolay olmadığını hatırlatalım ve müteşekkir olalım. Şimdi kısacası istatistikler bize kadınların her toplumda ikinci sınıf vatandaş olduğunu gösteriyor. Bu sadece birkaç zengin ülkede farklı ama İskandinavya gibi yerlerde dahi problemler var. Mesela şiddet devam ediyor. Dolayısıyla kadın meselesi hala büyük bir haksızlık silsilesi. Korona günlerinde bile kadın konusu açılınca çığ gibi artan şiddet oranlarını dillendiriyoruz. O yüzden bugün sizlere güzel bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bana ilham veren kadınlardan birinden bahsedeceğim. Çünkü iyi örneklerin bize güç verdiğini, gücümüzü bize hatırlattığını, ayaklarımızı yere daha güvenli basmamızı, korkularımıza karşı daha dirençli olmamızı sağladığına inanıyorum. İyi örnekler her zaman bize yol gösterir, bizi yüreklendirir. Öyleyse başlıyorum. Size annemi anlatmak istiyorum. Duygularımı bastırıp konuşmam gerekiyor. Zira hala içim çok acıyor. Babamdan sonra annemi kaybedince hayatımdaki en yakın arkadaşlarımı kaybetmiş oldum. Ve hakikaten büyük bir eksiklik hissiyle konuşuyorum. Ama ilham veren kadınlardan bahsedip annemi es geçemezdim. Çünkü o çok güçlü bir kadındı. Onunla asla yarışamam ama belki bir gün onun gibi olmaya çalışabilirim. Bugün burada olmam bile aslında onun sayesinde. Çünkü <laughs> şu anda kendimi çok kırılgan hissediyorum. Onun eşyalarının arasında parfümünü soluyorum, yasımı yaşamak istiyorum. Ama tam da böyle bir zamanda annemi duyar gibi oluyorum. Çünkü annem bana, kızım ne bu halin, kendine çeki düzen ver, makyajını yap, giyin, kuşan, gülümse, işini yap, kitaplarını yaz, programlarını, filmlerini çek. Sen ciddi bir insansın, sözünü tutman lazım derdi. Gerçekten de onun bu sözlerini duyuyorum. Benim asla işte hüzün içinde boğulmamı istemezdi. Velhasıl buradayım ve annemi size anlatmak istiyorum. Annemi çok insan tanımaz, tanıyanlar da ondan vazgeçemezlerdi. Önce babam, sonra ben medya ile haşır neşir olunca bir aileye iki medyatik insan yeter der. Fotoğraflarda bile çıkmazdı. Zaten fotoğraf çektirmeyi de pek sevmezdi. O hem çok renkli ve oyunbaz, muzip bir kadındı, hem de çok disiplinli, yorulmak bilmeyen, misafirperver, hayat dolu bir insandı. Evimiz hep misafirlerle dolup taşardı. Benim arkadaşlarım onunla tanıştıktan sonra beni unuturlar, onunla arkadaşlık ederlerdi. Bunu da yüzüme <laughs> söylerlerdi hep. Ondan öğrendiğim çok şey var ama hayatımın şu aşamasında en çok onun cesaretine ve bitmek bilmeyen enerjisini özlüyorum. Kararlılığını, dirayetine hayrandım.
Her işini sessizce şikayet etmeden hallederdi. Hastalığında bile bir gün bile şikayet ettiğini duymadım. Marcus Aurelius'un nasihat ettiği gibi o sözden çok aksiyon insanıydı. Annemi size anlatma isteğim, onun kendine güvenini size aşılama isteğimden çıktı. Çünkü hakikaten bana hep kendine güven, güçlü dur derdi. Hepimizin korkuları var, olmaması mümkün değil. Ama siz kendinize güvenip dik durdukça her şeyi başarabilirsiniz. Annem bana bunu gösterdi. Ayrıca başaramazsınız da dünyanın sonu değil. Sonuçta haysiyetiniz, özgüveniniz, gücünüz, bunlara bir şey olmaz. Siz kendiniz olduktan sonra. Tam tersine savaştığınız ve uğraştıktan sonra kafanızı yastığınıza rahat rahat koyabilirsiniz. Çünkü ben denedim diyebilirsiniz. Annem bana bunları öğretti. Annem hayatının son günlerinde kuş resimleri yapıyordu. Ölümden sonrasını hiçbirimiz bilmiyoruz ama ümit ediyorum ki hep hayal ettiği gibi bir teknede sonsuz sulara açılıyor, kuş gibi uçuyordur. Annemi kaybettikten sonra çok güzel şeyler söylendi ve yazdı beni tanıyan, tanımayan arkadaşlarım. Hepinize müteşekkirim. Gerçekten sözleriniz ve temennileriniz bana çok iyi geldi. Ateş düştüğü yeri yakar. Sonuç itibariyle hakikaten bunları konuşurken bile güçlü durmaya çalışıyorum. Güçlü de duracağım. Anneme güçlü bir kadın olarak sözümü tam da güçlü <laughs> olurken duygusallaştım. Burada kesiyorum. Sadece son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Güç kelimesi belki bugün çok negatif algılanıyor. Çünkü gücünü suistimal eden, insanları gücüyle ezen insanlar gözümüzde beliriyor. Oysa ki kadının gücü başka bir şeydir. Kadının gücü yaratıcıdır. Kadının gücü sadece hayatı getirmez. Kadının gücü güzelliği, hayatın akışını bir hayat ağacı gibi yaşamın, ağaçların, doğanın yaşamasını da aslında getirir. Bu kadınlar hakikaten benim için çok önemliydi. Annem başta olmak üzere. Hepinizin annesi çok özeldir. Anneniz yaşarken lütfen değerini bilin. Bazen hiç beklemediğiniz anda kaybedince çok zor geliyor. Çok büyük bir boşluk, bir abis, bir delik oluşuyor. Ama kaybettikten sonra bir arkadaşım bana çok güç veren bir şey söyledi. Dedi ki bundan sonra sen annen olacaksın, ona dönüşeceksin. <laughs> Kim bilir belki bir gün yemek yapmaya başlayacağım <laughs> annem gibi. Bütün beceriksizliklerimi yeneceğim. Hepinize çok teşekkür ederim.